Bu şarkım da lise aşkıma gelsin. Antep'in elinde bir hain var, beni yaktı yaktı o zalim yar. Bir gün olur devran döner elbet, benim gibi sen de sürün yar. Antep'in elinde bir hain var, beni yaktı yaktı o zalim yar. Bir gün olur devran döner elbet, benim gibi sen de sürün yar. Yanasın yanasın hain yanasın, beni yaktın yıktın sen de yanasın. Bir gün pişman olup dönersen eğer, geçen o yıllara çok ağlarsın. Yanasın yanasın hain yanasın, beni yaktın yıktın sen de yanasın. Bir gün pişman olup dönersen eğer, geçen o yıllara çok ağlarsın. Bir daha tövbe sevmeyeceğim, cananım varalım demeyeceğim. Şu Antep'i yakıp yıksalar bile, yemin olsun sana dönmeyeceğim. Yanasın yanasın hain yanasın, beni yaktın yıktın sen de yanasın. Bir gün pişman olur dönersen eğer, geçen o yıllara çok ağlarsın. Yanasın yanasın hain yanasın, beni yaktın yıktın sen de yanasın. Bir gün pişman olup dönersen eğer, geçen o yıllara çok ağlarsın.